Ben söyledim. Ve ilk bu cümleyi Duygu Aycan kurdu diyeceksiniz. Ben bilirim. Ben, ben hiçbir zaman boş konuşmam. Hiçbir zaman. Eğer ki Cellat ile Ceren sevgili değilse ben de adımı değiştiririm. Bak adımı değiştiririm. Belki şu an saklarlar. Belki birkaç zaman sonra açıklarlar. Biraz böyle alıştır alıştır ama siz bana sordunuz. Çok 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 eminim. Ne demiş ne demiş cellat da Ceren Yaldız aynı pardon. Bir dakika başka bir şey almış. Cellat her gün Ceren'in evinde arkadaşlar. <laughs> Siz ne anlatıyorsunuz? Ceren ve Cemre kardeşler neredeyse eski sevgileri neden çıksınlar? Kardeşler derken onlar bayağı ay konuşmadılar. Yeni araları düzeldi diyebiliyorum ama bir samimiyetleri yok diyebiliyorum. Ve neyse ben bir şey demiyorum. Öpüyorum şimdi oza Canlı yine geçeceğim. Benim sözlerimi kulak arttı. Çok çok. Seni gördüm yalnız ben. Ben karışmam. Benim sezgilerim inanılmaz kuvvetli ve ben inanılmaz tecrübe sahibi bir insanım. Ee, ben bazı şeyleri biliyorum. Kimse bana bir şey demedi ama ben hiçbir zaman boş konuşmam. Ben böyle tahmin ediyorum. Bu benim fikrim. <laughs> Ben bir şey diyemem. Arkadaşlar bakın. Onlar Kürşat'la e, kuşatla ayrılalı aylar oldu. O Ceren, Cemre ile ayrılalı aylar oldu. Siz insanları yakıştırıyor olabilirsiniz ama onların içinde kalbinde bir şey kaldığını ben düşünmüyorum yani. İkisi. Ercel olduğunu emin misin? Nereden biliyorsun? Ben bilirim yakında kokusu çıkarsa duygu dersiniz. Bu benim fikrim. Şu insanları artık bir kandırmayın ya. Gerçekten takipçileriniz var ya mal gibi ayakta uyutuyorsunuz gerçekten. Frank İstanbul'dan bana bir para yağmuru. Frank Bey cercele olduğunu emin misin? Duygu'yu sor diyorlar. Ya evet Duygu'yla konuştum. Duygu'yla demiş arkadaşlar ben buna karışmak istemiyorum. Kadir teşekkür ederim Asa için. Ben cellatla bizzat kişiyle konuştum. Cellat dedim böyle bir şey söylenmiş dedim. Çünkü benim ben yayın açtım daha doğrusu bu olaydan sonra. Yayında çok yazdınız. Duygu böyle söyledi, duygu böyle söyledi. Ben de cevap vermedim çünkü bir şey bilmiyordum. Kapattım yayını direkt gördüğünüz gibi. Bilenler bilir az önceki yayında. Sonra direkt cellata aradım. Cellat tabi... Mehmet'in adını engellediğimi son bir kez daha anlatıyorum. Mehmet benim Özgür'le barıştığımı biliyordu. Fakat yayında geçip Özgür'le barışmasına çok şaşırdım. Yani bilmiyorum bu kadar kolay affedilmemeli falan gibi kelimeler kullanmış. Ben nişan Nişantaşı'ndaki ofiste Özgür'le ortak yayın açtığımda Mehmet de yanımdaydı. Ve Özgür'le genelde görüntülü konuştuğumda Mehmet de gelip Özgür'e selam verirdi. Yani benim Özgür'le çok önceden beri barıştığımı Mehmet de biliyordu. Mehmet biliyordu. Ama yayının karşısına geçip bu sen özüne başımasa şaşırdım deyip bana linç yollamaya çalışması zoruma gitti. Ben de dayanamadım ve engelledim. Çünkü bir insan benim için bir insanın en önemli şey özü. Benim için insanın kendisi özü olmalı. Anladın mı? Yayın karşısında beni işletmek için çabalamamalı. Bu yüzden Mehmet... Arkadaşlar duyguluk bir olay yok. Ceylat gerekli açıklamayı yaptı. Ceylat'ın ağzından ne çıkmışsa o. Duygu da zaten diyor ki ben var demedim. Hani olabilir belki dedim diyor. Hani yakışıyorlar diye. Yani kız da kötü bir an dememiş. Zaten Ceylat açıklamasını yaptı. Ben sana hoş geldin kanka. Öyle mi dedi? Yani arkadaşlar bunu öyle bir şey demişse bunu Cellap ve Ceren'den başkası doğru söyleyemez. O yüzden kimseden duyduğunuza inanmayın bence. Ben bence yerini kapatayım, ortalık çok karışık, yanlış bir şey söylemek istemiyorum. Hepinizi seviyorum arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın. Yarın akşam yayın açarım. Evet, Celat'ı aradım. Ya Duygu nereden biliyor benim kimlerine sevgili olduğumu, ne yaptığımı yani? Boş. Hayır, yani ne alaka yani? İş görüşmesine gittik hep birlikte grupça. Yiğit, ben, işte Ceren, Duygu, Oz, Uğur, Buse. Yani herkes oradaydı. Sadece orada oturup bize söyleneni dinledik yani. yani, yani. Ee, Konuşu. Ben size bir şey demeden insanlar bir şeyler söylüyor ve buna inanılıyor resmen. Bu çok kötü bir şey. Ee, yani ne bileyim ya. ya Durduk yere niye böyle bir Konu açıklama gereğinde duyuldu Ömer abi çok teşekkür ediyorum Niye böyle bir şey Söylenme gereği duyuldu yani Aradım Oğuz'a sordum Dedim ki yani böyle böyle bir şey var Haberin olsun hani böyle bir şey yok Sen de e, duygu böyle bir şey söyledi Yani onu düzeltin dedim O da dedi ki Ne yazıyorsa o, onu görüyor dedi Yani ne bileyim. Şu an bende neler yazıyor, neler yazılıyor ben okumam mesela. Ee, ne diye bir tane şarkı vardı.